İsminiz? Polat Alemdar.
Kırmızı kitabı duydun mu?
Ne var kırmızı kitapta? Dünyanın görünen siyasetinde Amerika ve İngiltere bütün kaynaklar ve zenginlik için mücadele içinde oldu. Görünmeyenlerin en büyük iki üyesi Amon ve Ra öne çıktılar.
What did you expect? Did you think this would be like a game?
Polat çok güçlü ama yıkılması çok zor bir figür.
Tüm baronları yok etti. Sadece kendisi ve Amon kaldı. Eğer devlet koruması altında yıllarca saklanmış.
Benim azdan az, çoktan çok gider.
Son bir hesaplaşma.
Bu vatanın toprağı kutsaldır ve her bireyi kahraman doğar. Rabbim sizi bu mukaddes yoldan ayırmasın. Ayağınıza taş, yüreğinize fitne değdirmesin.
Polat tekrar Filistin'e gelmiş.
Moşe onu öldüremedi ama ben acımam.
Hasret bitiyor, kurtlar vadiye dönüyor. Kurtlar Vadisi Kaos yakında.